Dostlar selamünaleyküm, ben Sabri. Bu videoda HONOR Pad 8'i kutusundan çıkartacağız. Kutu açılım videoları benim için gerçekten çok önemli. Hem buradaki bu cihazla ilk karşılaşma anımı sizlerle paylaşıyorum. Hem de inceleme videosuna kadar sizlerden gelen soruları değerlendiriyorum ve ona göre inceleme videosu hazırlıyorum. Bu bağlamda sizler de cihaz ile ilgili merak ettikleriniz varsa veyahut bu cihazı kullanıyorsanız yorumlarınızı bizlerden eksik etmeyin. HONOR Pad 8 12 inçlik bir ekran büyüklüğüne sahip ve bu büyüklükteki ekrana baktığımızda alabileceğiniz en uygun tablet, orta seviye bir tablet diyebiliriz. 5500 TL'ye falan alabiliyorsunuz Türkiye'de. Bazı yerlerde işte 6000-6500 gibi gidebiliyor. Kampanyaları takip etmenizi tavsiye ederim. Bu arada bu videoyu Ocak ayında 2023 yılında çekmekteyiz. Üzerinde tamamen jelatin kaplı bir şekilde geliyor. Kutu üzeri fazlasıyla sade. Görmekte olduğunuz gibi neredeyse hiçbir şey yok. Şurada bir Genpa bandrolünü gördüm. Şurada yine bir bandrolümüz var. Bunun da haricinde başka herhangi bir şey bulunmuyor. Arka kısımda da bir takım işte basit böyle, daha doğrusu basit değil de bir takım logolara yer verilmiş. Cihazın sunduğu bir takım özellikler diyelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten kutumuzun jelatinini kesmeye başlayalım. Genelde yapmadığım bir şey yaptım ve bu cihazı satın almadan önce gidip mağazada inceledim. Mağazadan da satın alabilirdim ancak mağazadaki fiyatı 6000 liraydı. Dedim ne yapıyorsunuz siz? Pardon, 6999 liraydı. Ne yapıyorsunuz siz kardeşim dedim. Yani internette 5,5 siz 7000 liraya satıyorsunuz. Bu fiyat biraz yüksek dedim. Olmaz dedim ve gittim internetten sipariş verdim. Hem internetten aldık. Beğenmezsek iade hakkımız da var. Umarım beğeniriz çünkü bu sefer bakarak satın aldım. Şunu kutusundan çıkartalım. Haydi bismillah. Çık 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 çık. Evet. Sonunda şu kapağımızı açabildik. Burada birçok tablet firmasının, tablet üretici firmasının aksine naylon bir poşete koymuşlar. Genelde biliyorsunuz ki Redmi Pad böyle bez bir poşete koyuyordu. Samsung zaten yıllardır bez içerisinde gönderiyor tabletlerini. Şuralarda iki tane kutucuk bulunmakta. Bunlara da bir bakalım neler var neler yok. Adaptörün çıkması diyecektim. Adaptörün çıkması güzel. Dediğim gibi iki ucu da tip C olan ürünler istiyoruz artık. Böyle bir ucu tip C, bir ucu tip A olan ürünler istemiyoruz. Şurada ne var? Bakalım.
Bir takım kağıtlar çıkıyor. Ve kablomuz burada. Yani kabloyu da şuraya koysalar da olmazmış. Hani kablo, alet edevat burada. İşte şeyler burada. Dokümanlar burada olsaydı iyi olurdu. Ancak öyle yapmamış firma. Biz de ne diyelim? Gelen ürüne bakmaya devam edelim. Sticker'ı da bir sökelim. Tasarıma biraz daha yakından bakalım dilerseniz. İnceleme videosunda artık bu kısımlara giriş yapmayız. Tamamen yekpare alüminyum bir kasa mevcut. Ancak Redmi Pad'deki gibi değil. Zaten o detaya da şimdi değineceğim. Yanlar, alt ve üst taraf her yer metal. Şurada bir Honor logomuz var. Şurada 5 megapiksellik bir kamera var. Kamera çözünürlüğü biraz düşük geldi ancak ben mağazada baktığımda idare eder seviyedeydi. Umarım video çekerken, fotoğraf çekerken de bizleri tatmin eder. Yani sadece görüntülü görüşme olarak değil. Sonuçta tablet bu, biz her işi yapabiliriz diye düşünmekteyim. Cihazın alt kısmında hiçbir şey yok. Ne mikrofon ne bir bağlantı portu, hiçbir şey bulunmamakta. Şöyle yan tuttuğumuzda sola gelecek kısımda iki tane ızgara var. Her birinde ikişer tane, yani burada 4 tane hoparlör var. Aynı şekilde burada da iki tane ızgara var ve tip C portumuz. Buralarda da ikişer tane hoparlör, toplamda 4 tane. Bu cihazı ilk gördüğümde 8 hoparlörlü dediklerinde hani burada bir hoparlör, burada yani her ızgaraya iki hoparlör yerleştirmek yerine belki 1-2 şeklinde yerleştirirler diye düşünmüştüm. Öyle yapmamışlar. Böylelikle 4 yönlü bir şey gelebilirdi. Ses sistemi olabilirdi. Öyle yapmamış firma. Kendileri bilirler. Şuralarda güç tuşu, ses açıp kısma tuşları, bunlar her zaman kafa karıştırır. Redmi Pad'de buradaydı o güç tuşu, ses tuşları buradaydı. Biraz rahattı. Şu kısımda mikrofon var. Başka da bir mikrofon göremedim. Hani bilen varsa söylesin lütfen. Şu kısım tamamen plastik. Antenler buraya yerleştirilmiş. İşte Redmi Pad'den farkı bu. Onda burası tamamen her yer metaldi. Hiçbirinde plastiğe rastlamıyordunuz. Bu çekim gücüne umarım faydası vardır diyelim. Şöyle Bismillah diyerekten tabletimizi çalıştırmaya başlayalım. Herhangi bir titreşim gelmedi. Yani bir titreşim motoru vesairesi yok. Tamamen sesle, dokunmayla duyarlı bir tablet. Samsung'un bazı modellerinde oluyordu. Bu arada şu malzeme kalitesini merak edenler için şunu söyleyebilirim ki cihazın ele oturaklığı vesairesi her şey güzel. Bu arada Redmi Pad'de alüminyum malzeme olmasına rağmen şu ortası böyle içe doğru girip çıkıyordu. Elinizdeyken böyle takır tukur ediyordu. Beni çok rahatsız etmişti. Bu Honor Pad'de şimdilik benim hissettiğim böyle bir şey yok. Hafifliğine de böyle en başta bir şey demem zor olur. Çünkü böyle elimde tuttuğumda evet hafif, ancak bir maç izlediğimde Bir elimle çekirdek çıtlatırken bir elimle tablet tutup maç izlediğimde veyahut film izlerken beni ne kadar rahatsız edecek. Önemli olan kısmı oyun oynarken. Ama ekran, kasa oranı, malzeme kalitesi falan şimdilik iyi. Bir de dediğim gibi mağazada bakarak sipariş verdim ben bu ürünü. Yani az çok neyle karşılaşacağımı biliyordum. Artılarından da birazcık bahsetmek gerekirse, hani inceleme videosunda her şeyi bırakmayalım. Bu tabletin bir kalem desteği var. Henüz bir klavye desteği yok ancak herhangi bir Bluetooth klavye zaten bağlayabilirsiniz. Umarım kendisine ait bir Bluetooth'lu bir klavye seti de ilerleyen zamanda satışa sunulur. Olabilecek bir şey çünkü bu, hani illa da bir DAC olması gerekmiyor. Kalem desteğinin olması çok güzel. Öğrencilerin çok işine yarayacak. Zira Redmi Pad'deki en büyük eksiklik buydu. 12 inçlik ekran ise gerçekten şuradan baktığımda, yani kameradan değil de normal baktığımda bile gerçekten göz dolduruyor. Ne kadar büyük ekran tablette o kadar iyi, hafif olması da cabası. Umarım pil performansı vesairesinden de her şeyinden memnun kalırız. Dediğim gibi merak ettiğiniz ne varsa yorumlardan bizlere ulaştırın. Ben de sizler için inceleme videosunda tüm detaylara değineyim. Cihazın işlemcisi Snapdragon 680, Redmi Pad ile kıyasladığımızda yine benzer işlemciler var. Bizim elimizdekinde 4 GB RAM ve 128 GB depolama var. 2 GB da sanal RAM varmış. Bence yeterli şimdilik. Tabii kullandıktan sonra daha net söyleriz. Şu anda bence diyorum. Çünkü bilemiyorum. Bilemediğim için öyle tahmini konuşuyorum. Ürünü kullandıktan sonra bir PUBG oynadıktan sonra tüm detaylara hep beraber bakacağız. O zaman ne diyelim? Bizleri takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.